Sana böyle kelimeler kullanıyor. Yani bence Hikmet Bey'in damadı. Sonra kendi de karalıyor aslında.
Aynen. Kendini de karalıyor yani kısacası bak çok güzel konuştun aynen. Arkadaşlar benim mapus arkadaşım çıkıp da yorum yapacağı kadar mapus arkadaşım olmadı. Ben genellikle ibadetle zamanımı geçirdiğim için ve o çıkıp cezaevi arkadaşlarım hepsi yalan. Babaannem mezardan çıkıp gelmiş, haberim bile yok. <laughs> O bile yalan.
Hayır.
Ablam, bacım, eski sevgilim nenem yaşında. Yani nenem yaşında derken bir tane yaşlı teyze çıkmış.
Zaten olmayan eşin de çıkmış.
Abdullah benim eski nişanlım diyor. Kardeşim sen Abdullah benim eski nişanlım derken yüzünü gizliyorsun. Hiç utanmadın mı o kapasitede kapalı bir kadınsın, bir de yorum yapıyorsun. Yani nereden baksan 60 yaşında bir kadınsın yani hiç utanmadın mı?
Artık montaj yapıyorlar.
Montaj hepsi montaj, prim almak için.
Yüzü fluluyorlar.
Videoları izlensin diye, videoları izlensin diye YouTube'da böyle bir yalan söylüyor.
Birisi seslendiriyor. Bir de en basit bir şey ki mesela biz ilk programa çıktığımızda annemle babamın resmini verdik.
Ha, aynen.
Orada mesela benim annemi gösteriyor. Çalışın ya suratı da böyle buluşuk. Yani benim annem idi.
Aynen.
Mesela siz programı ilk izlediğinizde zaten fotoğrafını gördünüz.
Hayır şuradan söyleyeyim. Annen geldi değil mi dün? Kendini göstermedi değil mi?
Evet.
Kaldı ki bu yalan haberde annesi yayın açıyor kendine. Yani yayın bir açan bir insan ATV'ye geldiğinde kendini göstermez mi? Gösterir.
Mantıken.
Yani bundan ne göstermez?
Çok güzel, çok güzel bir şey değil.
Derya Hanım teşekkür ederim. Can sağ olasın.
Çok güzel bir yerden konuya açıklık getirdi.
Yani teşekkür ederim lütfen.
Rica ederim. Leşme. <laughs>
Şifa olsun.
Evet.
Derya Hanım sağ olasın ya. Teşekkür ederim gerçekten.
Çok tatlısın.
Abi donut lazım bize. Donut gönderen var mı? Donut. Donut görevini tamamlamamız lazım arkadaşlar. Donut görevini tamamlarsak seviye atlayacağız inşallah.
Hadi bakalım inşallah. Teşekkür ederiz.
Şimdi benim dişim ağrımaya başladı ya. Dişim ağrımaya başladı. Ben yine zeytin koyayım dişime.
Evet. Zeytin güzel bir antibiyotik. Siyah ince.
<laughs>
<laughs> Güzel ama. Teşekkür ederim, o senin kalbinin güzelliği. Ya ben orada o kadar karpuz yemezdim ya. Bağımlılık yaptı karpuz bana.
Güzel seçimler ama tatlı biraz karpuz.
Bayağı güzelse ben o kadar karpuz yiyen insan değildim.
Ben karpuzu çok seviyorum aşkım. Karpuz bir de full sulu ya. Bak spor yaptığım zaman direkt bir yarım karpuzun hepsini yiyorum. Protein versin diye, liflerimi açsın diye.
Bir ip atlayışta direkt 10.000 tane ip atlıyordum.
Hı?
120 kilo göğüs basıyordum.
Vay.
Cezaevindeyken 120 kilo.
Maşallah nazar değmesin.
<laughs> Amin.
<laughs>
Ama şimdi 120 kilo basamam. Şimdi bassam bassam 70-80 kilo basarım, kolları açmam lazım. Şişirmem lazım tekrardan.
Neyse. Toparlanacaksın ama bu astım seni çok şey yaptı.
Aslından da yavaş yavaş kurtuluruz işte Melih.
Evet. İşte toparlanıyorsun. Biraz kekle böyle ağırlık verelim ki
Çekme böyle zaten kilo.
biraz sana kilo aldıralım. Şöyle bir 15-20 kilo
Belki chat'teki arkadaşımızın yanına gideriz.
olur.
Onlar bize çay kahve ısmarlar.
Olur, niye olmasın?
Güzel muhabbet ederiz.
Güzel insanlarla tabii.
Sonra onlar bizim yanımıza gelir, biz onlara ısmarlarız.
Güzel insanlarla TikTok'tan tanıştık. Sonra benim çalıştığım markete geldi. Oradan güzel bir dondurma yedik. Sonra çok güzel bir arkadaşlığımız başladı. Sonra sevgili olduk. Sonra evlendik. Sonra çocuğumuz oldu. Nasıl özet aşkım?
Evet, çok güzel. Sen oğlum ha.
Tam imam nikahı ile evlendik. İmam nikahı nikah değil mi? Diğer nikah işlemlerini de gerçekleştiriyoruz zaten. Kanımızı da verdik. Jack da teşekkür eder hediye için. Eşim Koç burcu, ben de pardon, eşim Boğa burcu, ben Koç burcuyum. İnşallah Allah sizin mutluluğunuzu da daim etsin.
İşim çok kötü ağrımış boş ya.
Yani babam yayını izleyebilir. Sonuçta serbest bir platform. İsteyen yayını izleyebilir. Biz kimseden çekinmiyoruz ki.
Çekilecek hareket yapmıyoruz ha şimdi biz. Değil.
Aynen öyle.
Ha. Erikler fena erik güzel ha.
Seni oluyorlar neredeyse. <laughs>
Ben buradayım, şu bulaşıkları bir tamamlayayım bir. Şunları makinemize. Şu karpuzu da koyayım. Geliyor. Sonra karpuz oluyor biliyor musun dolaba koyduğun zaman aşkım?
Olmasın böyle.
Hı hı.
Ben kesilir sonra.
Çocuk gelişimi okudum.
Şarj var.
Şarj. Nerede? Ha, burada.
Şarjım bitiyor.
Telefon. Bak kolyeyi bana eşim almıştı hediye olarak. Şey, yorumları açabilir misin? Yani yorumları kapatıyorlar ama aşkım ben bir şey yapmıyorum.
Mehmet Yıldız aç sana anlatıyorum. Aç kral. Aç kapatacağız şimdi şey yayını.
Yani bak
Yarın tam tesettürlü güzel bir yayın yapacağız. Sıkıntı değil.
evet.
Bugün Arife, bugün
İnşallah. Allah sevdiklerinizle beraber sağlıklı, mutlu, güzel bir bayram geçirmenizi de nasip etsin.
amin amin.
İyi bayramlar. Buldum.
Ne diyorlar?
Seni soruyorlar. Nerede diyorlar. Sen kendini ne kadar çok sevdiriyorsun. <laughs> Ama sevilmeyecek bir insan da değilsin. Çünkü çok güzel konuşuyorsun.
Aşkım ben saygısız bir insan değilim. Güzel konuşmayı seven bir insanım. Güzel davranmasını severim, güzel konuşmasını severim. Çünkü Yaradanımdan ötürü Yaradanım her şeyi güzel yaratmış.
Ama bir diksiyon eğitimi almış gibi bir şeyim var.
Hayır, anladım.
Yok biliyorum da hani konuşma tarzın böyle şey yani. O şekilde yani güzel konuşuyorsun. Ya mesela senin gibi güzel bir şekilde konuşmayı isterim yani. <laughs> Konuşma tarzın çok hoş.
Konuşman senin de güzel.
Teşekkürler lütfen.
Saygılarımla lütfen.
<laughs>
Ben de sana hayranım. Senin merhametli olmana, insan olmana, güzel konuşmana, güzel davranmana. Yani
Ya bugün yayında mesela bilmiyorum, öyle şeylerde ben çok şeyim ya, takıntılı.
olsun. Anlaşabiliyorsak ne mutlu bize.
<laughs> Tabii ki.
Bazen konuşma alakası, gözlerimizle de anlaşabiliyoruz.
Yüzüm gülüyor çünkü mutluyum. Allah size de mutluluk, huzur nasip etsin inşallah.
Amin. <clears throat> Şu karpuzları poşete koydum. Çünkü soluyor ya dolapta. Aynen kaş almada üstüme tanımam. Kaş güzel alıyorum kardeşim.
Evet.
Aynen. Game teşekkür ederim. Aynen.
Evet, çok kuaförlük bilgilerini soruyorlar.
Ne?
Kaş, diğer şeyler.
Yok kaş almasını biliyorum. Saç kesmesini biliyorum. Boya yapmasını biliyorum. Biliyorum işte bir şeyler.
On parmağında on marifet, tantuncilik.
Aynen. <laughs> Dur ki biraz utandırma beni şimdi. Betül teşekkür ederim. Sağ olasın. 12 teşekkür ederim dan için.
Geliyor.
Allah razı olsun. 12 rekor mu kıracak?
13'te kaldık.
<laughs> Teşekkürler 12 sağ olasın. Yani arkadaşlar bugün yani yayını biraz açtık. Yani mutluyuz, huzurluyuz. Allah razı olsun. Onun dışında yayını kapatacağız.
Evet, 3 tane daha geldi. Fatoş teşekkürler.
Koyun gözü. <laughs> 12 teşekkür ederiz. Sağ olasın onun için.
Yok, kaş almayı ben niye kıskanayım ki? Sonuçta kaş iştir yani bu. Yani orada sanatını...
İşte şimdi kıskanmıyor şimdi.
<laughs>
<laughs> Daha önce diyor alamazsın.
Çaktım olsun.
<laughs> Ya. Fatoş teşekkür ederim. Sağ olasın. Sumiye teşekkürler. Sağ ol lütfen.
Ama bir kaşı şekillendirmek tek seferde olmuyor değil mi her kaşı?
12 iyi geceler, iyi geceler mesajı gönderdi.
Yani teşekkürler. Yani bazen 2-3 ayda şekillendirmek de zaman alıyor değil mi?
Teşekkürler, sağ olun lütfen. Kaş biraz zor. Evet ki sen de denediğimiz zaman Kübra'nın biraz kaşları biraz kalındı. Tam istediği kaşları çizdim ona ama o da bu kolay süreçte değil yani. Çünkü kaşın çıkması lazımdı. Kaş çıkarken tam şeklini vermemiz lazımdı yani.
Bir de sağ sol da eşit ayarlamak da çok önemli. Yani
Uçlara girdik, buraları falan girdik. İşte buradan biraz kısıyoruz, şu alta iniyoruz, şu alttan da şey yapıyoruz.
o yani kaş deyip de geçmek lazım. İnsanın bakışlarını bile etkiler yani.
Tabii.
Yani bir şöyle alınca kızgın olur.
12 teşekkür ederim. Aynen.
Şuradan alırsan çok böyle masum gibi durur.
Masum olun aynen.
Yani ortasını bulmak gerekir.
Ben de tam ortasını buldum işte aşkım. Çekler teşekkür ederim sağ olasın.
12 teşekkür ederim, sağ olasın hediyeler için. Arkadaşlar Allah kesenize bereket eylesin. Sağ olun lütfen. Vallahi ne dileğiniz varsa kabul olsun.
Amin. İnşallah.
Ki böyle güzel, ben diyorum abi bizim sevenimiz kadar sevmeyenimiz de var. Sevmeyenimize saygılarımla diyorum, sevenlerimize Allah razı olsun diyorum. Her şey karşılıklıdır yani.
Aynen.
Bugün siz bize, yarın biz size. Ya ben isterim gelip gidelim birbirimize arkadaşlar. Zaten yakın yerde oturuyoruz, Esenyurt'ta oturuyoruz. Yani birbirimizi her türlü görürüz. Niye muhabbet etmeyelim ki abi? Yolda gördüğümüz zaman kardeşim nasılsın, iyi misin?
Ya karşılaştıklarımız da oluyor.
Yani pikniğe gittiğimiz zaman gelin abi karşımıza.
Veya karşılaştıklarımız.
Yani iyi kötü bir sofraya tabak koyacağız veyahut da bir 5-6 tane tabak koyacağız.
Yani ekmeğimizi de paylaşırız her zaman.
Çok mu? Biz paylaşımcıyız arkadaşlar. Paylaşmayı severiz. Nikah gidiyor gidiyor. Nikah kısa bir zaman sonra geliyor. Tüm işlemlerini yaptık.
Evet.
Allah'ın izniyle inşallah bir şeyler olacak. Yani zeytin iyi geldi.
Zeytin iyi geldi mi ya?
Arkadaşlar dişiniz ağrıyorsa zeytin koyun. Zeytin koyduğunda o zaman görürsünüz.
Acaba onun tam nasıl bir fayda?
Su, tuzlu suda, aşkım tuzlu suda bak gargara da yapıyorsun ya, değil. Gerçekten de zeytin kesiyor. Ki sen buna şahit oldun yani. Nasıl terliyordun, zeytini tam koyduğun zaman bitiyor.
Tuzlu su o zaman çok derin diş çürüklerine iyi gelmiyor. Biraz daha hafif şeylere.
Yani bilmiyorum ama zeytin daha iyi. Direkt kapatıyor. Hava almasını mı ne sağlıyor?
Mesela ekmeği de ben denedim ama ekmek bir süre sonra eriyor. Çünkü ağızda ıslanıyor artık.
Meydan. Şimdi ağzı olan konuşuyor arkadaşlar. Ağzı olan konuşsun. Bir şey olmaz.
Hı.
Aynen kısıtlayacak.
Ya bugün o programda şey de oldu. Sen biraz da çıktın ya işte.
Kübra'nın hiçbir engelliliğe, hiçbir vasisi veyahut hiçbir...
Kötü bir şey mi yapmışsınız? Ayıp bir şey mi yapmışsınız? Biz aile kurup yuva kurmak istedik. Biz kötü bir şey mi istemiş?
Babanın iftiralarına, yalanlarına inanıyor. Sayın babacığım, birincisi doğsun, ikincisini sana en kısa zamanda müjdeyi vereceğim, tamam mı sayın babacığım?
İkinci erkek olursa adını ne koyacağız?
Hikmet niye? Sayın Hikmet niye koyacağım kızımın adını? <laughs> Sayın babacığımda da birazcık hareketler değişik de ondan dolayı. <laughs> Çünkü yalan konuşuyor. Doğru konuşsa adamla da öveceğim onu ama yalan konuştuğu için hanımefendiliğiyle övüyorum onu. Babanı bitirdim daha. Baban daha ben de hayatta bu saatten sonra babam benimle bir araya gelemez.
Anca pazartesi nikahı kıyarım. Sen babanlara git, babanlar bize gelmesin. Beni yanlış anlama. Ben babanı görmek istemiyorum hayatta. Babanla işim bitti. Artık ona sevgi saygı beslemiyorum. Benden uzak Allah'a yakın. Sana yakın olsun, benden uzak olsun. Ben ne çocuğumu veririm ne ben gelirim. Göremezler. Kalkıp da çocuğa farklı davranamaz. Çünkü ben öyle insana hayatta çocuğumu da emanet etmem. Yani hayatta çocuğumu emanet etmem. Çocuğumun psikolojisini bozar. Çünkü yalan yanlış hareketleri var.
Pazartesi gideceğiz inşallah zaten. Yani büyük kısmını hallettik işte. Onun diğerlerini de halledeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Biz mutluyuz. Biz çocuğumuza aslanlar gibi de bakarız. Kimseye de ihtiyacımız yok. Ben çocuk gelişimi okudum. Biz her türlü çocuğumuza da bakarız ki benim daha önceki bilmiyorum programda taş boyama olanımı da görmüşsünüzdür. Eşim zaten pek çok alanda kendini çok güzel bir şekilde mesleki yönden de geliştirdi. Yani biz her türlü hayatımızda da tutunuruz yani. O yüzden siz bizi düşünmeyin, siz kendinizi düşünün. Kendi kesenize bakın, olur mu?